Ya hanım senin birikmişinden ne olur? Gidip kebapçı açacağım diyor camış. Senin bankadaki üç beş kuruşundan ne olur? Bankada kaç liran var ki? İki bin, üç bin, he? Dört bin, beş bin.
Akşama fasulye pilav.
Anne merak ettik. Kaç bin, on bin?
Sana ne kız? O benim hayat güvencem.
Ama tamam bırak. Söylemezse söylemesin. Olsun olsun on beş bin ki hiç sanmıyorum. Kebapçı açmaya yetmez gülüm.
Of ya babam maalesef doğru söylüyor. Yetmez. Kebapçı açmak için nereden baksan iki yüz bin lazım.
Sen merak etme anneciğim. Ben açarım sana o dükkanı. Var benim birikmişim.
Canım anam!
Canım karım. Senin birikmiş iki yüz binin mi var?
E canım büyütmeyin yani. Mutfak masraflarından öyle kısa kısa biriktirdim bir şeyler.
Hanım biz bu mutfağı elli bine yaptırmadık. Bu para kısmak değil, bu bildiğin para kaçırmak. La iki yüz bin liramız var, sevinemiyorum. Böyle iş mi olur?